Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. T L gaza bastı. Dünyada ilk sıraya yükseldi. Yılbaşından bu yana dünyada dolar karşısında en fazla değer kazanan para birimleri arasında Türk lirası ilk sırada yer aldı. Uluslararası yatırımcılar da Türk lirası pozisyonlarını arttırmaya başladı. Türk lirasında değerlenme sürüyor. Dünya devlerinden de Türkiye ekonomisi hakkında olumlu açıklamalar gelmeye devam ediyor. Son olarak Uluslararası Para Fonu, Türkiye'de kredibilitenin iyileşmesinin enflasyona olumlu yönde etkileyeceğini açıkladı. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener, uluslararası kuruluşların Türk lirası pozisyonlarını artırmaya başlamasına ilişkin uluslararası kuruluşların bu tavır değişikliğinin, yani dövizden aşağı yönlü revize etmelerinin ana sebebi Türkiye'nin almış olduğu politikalar, büyüme politikasında yapmış olduğu yönelimler ve arkasında da özellikle sıkı para politikasıyla ilgili duruşun sonucudur diye konuştu. Dolar kuru gün içinde altı doksan beş liraya kadar geriledi. Merkez Bankası'nın sıkı para politikası ve enflasyon hedefine yönelik verdiği mesajlarda dikkatle takip ediliyor.